Harp sahasında dengeleri değiştirecek Bayraktar Kızılelma özellikle kısa pistli gemilere iniş kalkış kabiliyetiyle muharebe sahasında devrim gerçekleştirecek bir platform olacak. Türkiye'nin inşa ettiği ve halihazırda seyir testlerini gerçekleştirdiği T C G Anadolu gemisi gibi kısa pistli gemilere iniş ve kalkış kabiliyetine sahip olacak şekilde geliştirilen Bayraktar Kızılelma, bu yeteneği sayesinde deniz aşırı görevlerde önemli rol üstlenecek. Bu kabiliyetiyle Mavi Vatan'ın korunmasında stratejik bir rol üstlenecek. Bayraktar Kızılelma tasarımından elde edeceği düşük radar izi sayesinde en zorlu görevleri başarıyla gerçekleştirecek. altı ton kalkış ağırlığına sahip olması hedeflenen Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı milli olarak geliştirilen tüm mühimmatları kullanacak ve planlanan bin beş yüz kilogram faydalı yük taşıma kapasitesiyle büyük bir güç çarpanı olacak. İnsansız savaş uçağı milli I S I radarı ile yüksek durumsal farkındalığa da sahip olacak. DARPA son üç yıldır Air Combat Evaluation programı aracılığıyla savaş uçakları için yapay zeka algoritmaları geliştiriyor. Program bu yapay zeka programlarını geliştirmek için yaptığı testlerde çok amaçlı bir uçak olan F on altı Flight Falcon'u kullanıyor. Yapay zeka programları şimdiye kadar yalnızca F on altıları simülasyonlarda kullanıyordu. Ancak bu hafta DARPA, A C E programı çerçevesinde ilk defa bir F on altı Fighting Falcon uçağının yapay zeka tarafından havalandırıldığını açıkladı. Aralık ayında I C E pilot programları değişken uçuş simülatörü olarak bilinen özel olarak geliştirilen bir F on altı test uçağına yüklenmişti. I C E programı daha sonra yapay zeka güdümlü bu F on altı modelini Kaliforniya Edwards Hava Kuvvetleri üssündeki Hava Kuvvetleri Test Pilot Okulu'nda birkaç gün boyunca birden fazla uçuşta kullandı. Yapay zeka teknolojisi yakın gelecekte savaş pilotlarının görevini üstlenebilir. I C programı daha önce yapılan simülasyonlarda it dalışı esnasında oldukça başarılı olduğunu geçtiğimiz yıllarda kanıtlamıştı. Ağustos iki bin yirmide yapay zeka programlarının birbiriyle yarıştığı ve kazananın bir uçuş simülatöründe deneyimli bir insan F on altı pilotuna karşı kafa kafaya mücadele ettiği bir etkinlik düzenlendi. Etkinlik Heron Sistem tarafından geliştirilen bir yapay zeka programı insan pilotu beş sıfır yenmeyi başarmıştı. Kızılelma'da yapay zekalı olduğu için A B D'nin Kızılelma'nın F on altıyı yerle bir edebileceği düşünülüyor.